Action. Action.
Of, kim bu ya? Akşam bu köründe.
Oo yiğidim, ne yaptın?
Ya çok kötüyüm abi ya.
Ne oldu kardeşim, bir sıkıntın var ya, gel içeride konuşalım. Ne oldu, anlat bakalım, derdin ne?
Ya bugün çok kötü bir kabus gördüm o yüzden.
Ne oldu, ne gördün, hayırdır?
Bugün oturduğun yerde bir ölü vardı.
Lan siktir git, öyle şey mi olur lan? Saçmalama istersen ya, sen geri zekalı mısın?
İnanmayacağını çünkü biliyordum.
Kim arıyor ya? Tamam. Tamam ben geliyorum. Tamam. Tamam kardeşim. Yiğit'ciğim ben gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Seni seviyorum. Bunu unutma. Ama yani bu sen saçmalıklarından artık vazgeç. Öyle bir şey yok. O yatakta öl falan yok.
Gerçek abi.
Sen bu küçüklükten kalma beyinsel problemlerin olduğu için görebilirsin.
Tamam abi, anlıyorum. Hadi görüşürüz.
Action.
Ya.
Lan deli la bu. Kardeşim görüşürüz. Tekrardan bir el sıkışalım istedim. Ama sakın korkma. Tamam mı? Tamam mı? Söz ver. Adamsın.
Ya Allah Allah, bu kim ya akşamın köründe?
Anne.
Oo, ne yaptın?
İyiyim ya, seni görmek için geldim. İçeri gelmeyin içeri. Hey ya. Aferin. Ne yaptın?
İyiyim kanka ya.
İyi gel ya geç.
Gel.
Action.
Anne.
Nasılsın Yiğit, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Vallahi ben de geldim de rahatsız olmayın inşallah.
Olmuyor.
Emin misin?
Evet.
İnşallah. Of. Evet sen nasılsın, iyi misin?
Ya ben de geçen bir rüya gördüm. Bu yatakta büyülü vardı.
Nasıl gidiyor? Allah Allah.
Bu ama çok korkunçtu kanka ya.
Ne gördün? Yatakta ölü mü vardı? Allah Allah.
Ölü vardı kanka.
Çok mu? Ne zaman gördün bunu?
Geçen ben de Rıza'yla senin inanmadığın konuyu konuşuyorduk.
Hangi?
Ne?
Yiğit, kimle konuşuyorsun? Ha?
İşte burada.
Ne?
Aa işte burada.
Allah Allah. Yiğit dalga mı geçiyorsun ya? Kimse yok orada.
Bak.
Salak mısın?
Bir.
Tamam.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. A four seven three six two five one to put my mind at ease.